Fikir Turu'nun yirmi yedi Haziran iki bin yirmi beş tarihli Yapay Zeka Aptallaştırıyor mu başlıklı çevirisini sunuyoruz. Yazan Brendan Vigliarolo, özetleyerek çeviren Mustafa Alkan, seslendiren Nalan Güreş Demirel. ChatGPT gibi araçlar yazma görevleri için harcanan zamanı azaltıyor ve anlık destek sağlıyor. Ancak bu kolaylığın bazı bilişsel maliyetleri olduğuna dair bilimsel kanıtlar artıyor. M I T'de yapılan yeni bir araştırmaya göre yapay zeka, Y Z, sohbet robotlarını kullanmak aynı görevleri yardımsız yerine getirmeye kıyasla beyin aktivitesini azaltıyor ve bilgiyi daha zayıf bir şekilde hatırlamaya yol açabiliyor. Dış kaynaklardan alınan sürekli yardım, beynin kendi içinde kurduğu düşünsel bağlantıların zamanla zayıflamasına neden olabilir. Gazeteci Brendan Vigliarolo, The Register için yazdığı makalede araştırmanın detaylarını ele alıyor. Yazıdan öne çıkan bölümleri aktarıyoruz. L L M sohbet robotlarının kullanımının beyni nasıl etkilediğini anlamak isteyen M I T Media Lab araştırma bilimcisi Doktor Natalia Kozmina liderliğindeki bir ekip, Boston bölgesindeki bir grup üniversite öğrencisini elektroensefalogram E E G kulaklıklarına bağladı ve onlara yirmi dakika içinde kısa bir deneme yazmaları için zaman verdi. Bir gruba dışarıdan yardım almadan yazmaları söylendi. İkinci gruba arama motoru kullanma izni verildi. Üçüncü bir gruba ise OpenAI'ın G P T dört o modelinin yardımıyla yazmaları talimatı verildi. Bu süreç birkaç ay boyunca dört kez tekrarlandı. Henüz bilimsel bir kurul tarafından incelenmemiş olsa da araştırma sonuçları üç grubun beyin aktivitesiyle buna karşılık gelen sinir bağlantı modellerinin oluşumu arasında çarpıcı bir fark olduğunu gösteriyor. Görsel verilerle desteklendiğinde L L M kullanan grubun beyin aktivitesinin daha zayıf olduğu açıkça görülüyor. Üç çalışma grubunun soldan sağa L L M, arama motoru ve beyin grupları, beyin aktivitesine bakıldığında renkler ne kadar kırmızı olursa D D T F büyüklüğü o kadar aktif olduğu görülüyor. E E G analizi her grubun farklı sinirsel bağlantı desenleri sergilediğini ve beyin bağlantısının dış desteğin miktarıyla sistematik olarak azaldığını gösterdi. Başka bir deyişle arama motoru kullanıcıları daha az beyin aktivitesi sergilerken L L M kohortu, katılımcı grubu en zayıf genel bağlantıyı ortaya çıkardı.
Katılımcıların bilişsel yükü, farklı beyin bölgeleri arasında bilgi akışıyla ilgili belirli beyin aktivitesini ölçen dinamik yönlendirilmiş transfer fonksiyonu D D T F adlı bir yöntem kullanılarak ölçüldü. M I T araştırmacılarına göre D D T F akışın gücünü ve yönünü hesaba katabildiğinden yürütme fonksiyonu, anlamsal işleme ve dikkat düzenlemeyi iyi bir şekilde temsil ediyor. Araştırmacılar sadece kendi bilişsel süreçleriyle yazan grubun belirlediği temel değere kıyasla arama motoru grubunun D D T F bağlantısında yüzde otuz dört ila kırk sekiz daha az bağlantı gösterdiğini belirtti. L L M grubuysa D D T F sinyal büyüklüğünde yüzde elli beşe varan daha önemli bir azalma gösterdi. Daha basit bir ifadeyle L L M'lere ve daha az ölçüde arama motorlarına güvenmek, görevle ilgili beyin bağlantısını önemli ölçüde azaltır ve bu da kompozisyon yazma görevi sırasında bilişsel katılımın daha düşük olduğunu gösterir. Kötü performans gözlemlendi. Araştırmacıların belirttiğine göre bu bulgular eğitim uygulamaları ve öğrenme süreçlerini anlama biçimimiz açısından önemli çıkarımlar barındırıyor. Özellikle bilginin bireysel içsel işlenmesiyle dışsal destek arasında belirgin bir denge, trade-off olduğu ortaya konuyor. Çalışmaya katılanlar arasında yapay zeka destekli büyük dil modeli L L M grubundaki katılımcılar her düzeyde yalnızca kendi bilişsel süreçlerine güvenen beyin grubunun gerisinde kaldı. L L M grubundakiler hem yazdıkları bilgileri hatırlama testlerinde hem de yazdıklarını sahiplenme düzeyine ilişkin algı testlerinde daha düşük performans sergiledi. Araştırma ekibi bu bulguları şu şekilde özetledi. Bu çalışmada yapay zeka kullanımının öğrenme becerilerinde olası bir gerilemeye yol açabileceğini gösteriyoruz. L L M grubunun katılımcıları tüm test seviyelerinde beyin grubundaki katılımcılardan daha kötü sonuçlar aldı. Bu eğilim çalışmanın son aşamasında yapılan dördüncü deneme yazımı oturumunda da teyit edildi. Bu oturumda katılımcıların rollerinde değişikliğe gidildi. Başlangıçta yapay zekaya güvenen grup bu kez kendi bilişsel süreçlerine dayanmaya yönlendirildi. Diğer grupsa yapay zeka kullanma izni aldı. Sonuçlar oldukça çarpıcıydı. L L M grubundakiler kendi düşünce süreçlerine güvenmek zorunda kaldıklarında belirgin bir performans düşüşü yaşadı. Buna karşın beyin grubundan gelen ve bu aşamada L L M desteği kullanmalarına izin verilen katılımcılar tanıdık bir konuda çalıştıklarında tüm E E G frekans bantlarında beyin bağlantılarında anlamlı bir artış gösterdi. Bu durum yapay zekanın doğru bağlamda ve zamanlamayla kullanıldığında bilişsel süreçleri destekleyebileceğine işaret ediyor.
Yapay zeka genel olarak düşünmeyi engelliyor mu? Bulgular, öğrenme sürecinin erken aşamalarında yapay zeka kullanımının çabanın büyük ölçüde dış kaynaklara aktarılması nedeniyle yüzeysel kodlamaya yol açabileceğini ortaya koyuyor. Bu durum bilgilerin zayıf hatırlanmasına ve kalıcı öğrenmenin engellenmesine neden olabiliyor. Öte yandan bireyin önce kendi bilişsel becerilerini kullanarak anlamaya çalışması, ardından yapay zekadan araştırma ve derinleştirme amacıyla faydalanması çok daha sağlıklı bir öğrenme stratejisi olarak değerlendiriliyor. M I T araştırma ekibi, yapay zeka araçlarının özellikle eğitim ve bilişsel becerilerin gelişimi üzerindeki yaygın etkilerinin anlaşılmasının kritik önem taşıdığını vurguluyor. Araştırmacılara göre bu tür araçların kullanımı problem çözme, eleştirel düşünme gibi temel bilişsel süreçleri doğrudan etkileyebilir. Ekip ayrıca yapay zekanın eğitim ve öğrenme üzerindeki uzun vadeli etkilerini daha kapsamlı biçimde inceleyecek yeni araştırmalara ihtiyaç duyulduğunun altını çiziyor. Bu bağlamda yapay zekanın sorumlu ve etkili bir şekilde nasıl entegre edilebileceğine dair yol gösterici ilkelere duyulan ihtiyaç giderek artıyor. Sonuç olarak araştırma, yapay zeka destekli sohbet robotlarının beyin aktivitesi ve bilgi hatırlama üzerindeki olası olumsuz etkilerine dair önemli kanıtlar sunuyor. Yapay zekanın sunduğu fırsatlar elbette inkar edilemez. Ancak bu araçları kullanırken bilişsel kapasitelerimiz üzerindeki etkilerini dikkate alarak bilinçli tercihler yapmak büyük önem taşıyor. Brandon Vigliarolo'nun The Register'da yayınlanan ve özetlenerek Türkçe'ye aktarılan metinlerin orijinaline fikir turu nokta com'daki linkten ulaşabilirsiniz.